Allah'ım Allah'ım. Abime kız bakmak için dolaştığım şu yolları toplasam Çin Seddi'ne üç kez gitmiş gibi oldum.
Şşt, aman hadi söylenmedi, yürü. Kızı kaçırmayalım.
Aa, kızı daha görmedik bile, belki beğenmeyeceğiz.
Beğeniriz, beğeniriz. İçimden bir ses bu kızın gelinim olacağını söylüyor. Hatta söylemiyor, haykırıyor, böyle bağırıyor, çağırıyor. Ya.
İçindeki ses de azıttı desene.
Aa, Menkıbe teyze! Aa, Firdevs! Ben Reyhan! Durun bekleyin, ben de geliyorum. Aa, bu ne büyük tesadüf böyle. <laughs> Aa, nasılsınız Menkıbe Hanım teyze? Aa, nasılsın Firdevs?
Allah'tan iki kişiyiz. Kalabalık olsak bu ne zinzinir faslı sabahlara kadar sürecekti.
İyiyiz kızım, sağ ol.
Hayırdır? Nereye böyle ana kız?
Abim için kızı.
Ee, Mazhar için bir şeyler alacaktık da alışverişe çıktık.
Evet.
Aa, ne kadar güzel. Ben de tam alışverişe çıkmıştım. Beraber alış, beraber veriş yapalım mı Menkıbe Hanım teyze?
Bak aslında biz sana engel olmayalım Reyhancığım.
Ay olur mu? Rica ederim. <laughs> Ne olur birlikte gidelim. Hem, hem baksanıza birlikte alışveriş yapalım diye kader yollarımızı birleştirdi. <laughs>
Evet, işte yakayı ele verdin sonunda.
Ay, ay bırakın beni. Ay ne oluyor canım, imdat! Polis yok mu?
Olmaz olur mu canım? Hem de çok yakınında var.
Aa, memur bey söyler misiniz ne oluyor?
Şuna bak, bir de utanmadan ne olduğunu soruyor.
Bunlar hep böyle oluyorlar zaten. Yürü karakola. Sana orada ayrıntılı bilgiyi veririz.
A- ama bir dakika. Bakın durun, yani bu işte bir yanlışlık var.
Evet, hatta üç kişi olduğumuza göre üç yanlışlık var. Üç yanlış bir doğruyu götürür. <laughs>
Kesin sesinizi de yürüyün.
Ama, ama bir dakika memur.
Hem boşuna da espri yapmaya çalışmayın. Çünkü biz görev başında gülmeyiz.
Hanımefendi, çantanızı çalan kadın bu muydu?
Evet, buydu.
Ay, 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 üstüme iyilik sağlık. Hanım hanım, bizim soyumuz ta saraya dayanıyor. Senin çantana mı kaldı? Yani sen iftira atmaya utanmıyor musun? Bu iftiracı kadından davacıyım komiser bey.
Oh, hem suçlu hem de Conan gibi güçlü. Davacıymış bir de.
Ay, resmen iftiraya kurban gidiyoruz.
Şunlara bak ya. Şunlara bak. Hiç çanta kapkaççısı gibiler mi? Bayağı normal insan gibiler.
Ee, komiser bey bakın büyük bir yanlışlık yapıyorsunuz. Annem suçsuzdur.
Ay ne heyecanlı. <laughs> Acaba Menkıbe Hanım teyzenin suçsuzluğu anlaşılacak mı?
Mahinur Hanım, çantanızı çalarken teşhis ettiğiniz kadın yalnız mıydı? Yoksa yanında bunlar da var mıydı?
E, şey... Pek emin değilim.
Bunlar genelinde kalabalık dolaşırlar. Eminim oradadırlar. Necmi, bunların üçünü de nezarete at.
Emredersiniz komiserim.
Bakın yanlışlık yapıyorsunuz komiserim. Biz kızım Firdevs'le birlikte oğlum Mazhar'a kız bakmaya gidiyorduk.
Aşk olsun Menkıbe Hanım teyze. Hani alışverişe gidiyordunuz?
Ay sus bir dakika be kızım.
İşte komiser bey, sonra da bu salak görünümlü Reyhan'a rastladık.
Teessüf ederim Menkıbe Hanım teyze.
İlginç hikaye. Ama hikaye dinleyecek yaşı çoktan geçti. Necmi götür bunları.
Baş üstüne komiserim.
Ay bir dakika, ay, ay, bir dakika. Madem çantayı biz çaldık, e nerede peki?
Evet, şu anda bilmiyoruz ama biraz sonra söyletmesini biliriz biz size.
Evet, evet. Komiserim söyletmesini bilir bize.
Necmi, bunları nezarete at.
Emredersiniz ama tek başıma beceremiyorum komiserim. Destek kuvvetlerden birkaç kişiyi çağırsak mı?
Hadi canım, hadi yürüyün bakayım nezarete.
Ay.
Bakın, nezarete girince orayı çok seveceksiniz. Orası hakkında düşündükleriniz tamamıyla değişecek.
Evet, komiserim doğru söylüyor. Bizim nezarette kalmak için ta Hakkari'den buraya gelip burada suç işleyenler bile var.
Ama bakın büyük bir yanlışlık yapıyoruz.
Yürü! Yürü!
Bakın inanın ki ben komiserim yanlışlık oluyor.
Mazhar evladım, şirket olarak da hiç paranız olmadığından eminsin değil mi?
Vallahi yok baba, olsa dükkan senin.
Öf, nereden buldun burayı be evladım? Buradan başka çalışacak yer mi yoktu yani?
Yok işte be adam, yok. Niye sık boğaz ediyorsun çocuğu?
Zaten saray gibi evim haciz olup gidiyor. Bana bak, tepemi attırma benim.
Generation Ajans buyurun. Mazhar seni arıyorlar.
Baba, tamam. Ee, e, efendim? E, evet. Ne? Annem mi? Aa, emin misiniz? Peki tamam, hemen geliyorum ben, geliyorum, geliyorum.
Mazhar ne oldu?
Annemler karakoldaymış, hemen gitmem lazım.
O zaman ben de geleyim, belki bir faydam olur.
Bu herifin bir faydası olursa benim beş faydam olur. Ben de geliyorum.
Peki tamam, gidelim hep beraber hadi.
Lan git! Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Oğlum bunun çocuğu.
Ay Allah'ım Allah'ım. Nedir bu başımıza gelenler anne?
Üçüncü Mahmud'a dayanan soyumuzdan utanıyorum vallahi.
Benim üzerime Mazhar Bey'i kuma getirdiğiniz için oldu bütün bunlar. İyi oldu ama yaptığınız kötülük ayağınıza bulaştı.
Ay. Bizim ayağımıza bulaştı da senin nerene bulaştı Reyhancığım? Neden bizimlesin peki?
Ben bir kader kurbanıyım. Sizin çetenize bilmeden bulaştım. Suçsuzluğum er geç anlaşılacaktı.
Aa, saçmalama sana be kızım. Böyle yerlerde birbirimize destek olmamız lazım.
Aa, aklıma ne geldi Menkıbe Hanım teyze? Eğer çaldığınız çantalardaki paraları verirsek buradan kefaletle çıkabiliriz.
Salak! Kızım kulağını aç da iyi dinle. Biz kimsenin çantasını filan çalmadık. Ay, ay ne salakmışsın sen böyle. Şşt!
Sizin ne işiniz var güzelim burada ha?
Ay ben biliyorum bunlar telekız. <laughs>
Ağzını topla sen hanım. Bizim soyumuz ta saraya dayanıyor ya.
Hangi saraya? Aksaray'a mı Laleli'ye mi güzelim?
Bana bak ben.
Boş ver anne, boş ver. Bunlarla muhatap olmaya değmez.
Evet, bizi tele kız sanıyor salaklar. Halbuki biz çanta hırsızıyız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.